Evet arkadaşlar, birinci sorumuz saf bir maddenin hal değişimi ile ilgili, hal değişimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci ifadede bize sabit basınç altında erime süresince sıcaklığın değişmediği söylenmiş. Dilerseniz bir ısınma grafiği çizerek bir hatırlaya, hatırlama yapalım. Sıcaklık zaman grafiğimizi çizdiğimizde eğer biz bir katıyı ısıtmaya başladıysak önce eriyecektir, daha sonra e, buharlaşacaktır, kaynayacaktır ve sonra gaz olarak devam edecektir. Katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz ve gaz. E, o yüzden burada erime süresince gördüğünüz gibi sıcaklığımız sabittir. O yüzden A seçeneği doğrudur. Siz bir maddeye ısı verdiğiniz zaman katıdan sıvıya, eğer sıvıysa sıvıdan gaza ya da direkt olarak katıdan gaza geçebilir. Yani süblimleşebilir. O yüzden bu da doğrudur. Sabit basınç altında soğutulan bir madde yoğuşma ile sıvıya dönüşür. Bu da doğru bir ifadedir. Dış basınç değişir, değişirse daima kaynama sıcaklığı değişir. Çünkü kaynama sıcaklığını etki eden üç tane faktör vardı. Bunlardan birisi saflık idi. Diğeri cins idi. Bir diğeri de dış basınç idi. O yüzden D seçeneğimiz yanlıştır. Soğutulduğunda taneciklerin kinetik enerjisi azalır. Sıcaklık azaldığı zaman tanecikler daha yavaş hareket edeceğinden dolayı kinetik enerjileri de sıcaklık azaldığı zaman azalacaktır. Bu nedenle E seçeneğimiz de doğrudur. Yanlış cevap D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz. Sabit basınç altında hal değişimi gerçekleştiren saf bir madde için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sabit basınç altında hal değiştiren saf maddelerde daima sıcaklık sabittir. Sıcaklık sabit ise eğer ortalama kinetik enerji de sabittir. Ee, bizim maddemiz katıdan sıvıya, sıvıdan gaza gidebildiği gibi tam tersi bir durum da söz konusudur. Eğer katıdan gaza doğru gidiyorsa madde ısı alır. Yani madde katıdan gaza doğru giderken ısı almaya hep devam eder ama hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. Hal değiştirmediği durumlarda ise sıcaklığı artar. Bu yüzden dışarıdan ısı alamaz ifadesi yanlış bir ifadedir. Dışarıya ısı veriyor olabilir. Eğer biz gaz halindeki bir maddeden başladıysak e, sıvıya ve katıya e, dönüşürken bu maddemiz dışarıya ısı verir. Bu yüzden bu ifademiz de doğrudur. Eğer maddemiz katıdan gaza doğru bir gidişat takip ediyorsa düzensizliği artacaktır. O yüzden bu durumda olabilir. Yanlış cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzdayız. Yukarıda verilen olayların hangilerinde tanecikleri arası uzaklık azalır diye sormuş. Buharlaşma sıvıdan gaza doğru olan bir olaydır ve tanecikler arası e, uzaklık artar. Kaynama buharlaşmanın daha özel bir halidir ve burada da tabii ki de tanecikler arası uzaklık artacaktır. Buharlaşmanın en hızlı olduğu an kaynama anıdır. Yoğuşmada ise madde gaz halinden sıvı hale dönüşür ve tanecikler arası uzaklık azalır. Bize de e, tanecikler arası uzaklığın azaldığı durum sorulmuş. Bu nedenle cevabımız yalnız üç B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki tabloda aynı ortamda bulunan saf X, Y ve Z maddelerinin belirtilen sıcaklıklardaki fiziksel halleri verilmiştir. Bize X, Y ve Z maddelerinin kaynama sıcaklıkları arasındaki ilişki sorulmakta. Şimdi bakalım, eksi beş santigrat derecede X ve Y maddeleri katıyken Z maddesi gaz halinde. Yani şöyle düşünün. Biz eksi beş derecenin üzerine çıkacağız ki önce X ve Y maddeleri sıvı hale geçsin. Sonra daha da üst sıcaklıklara çıkacağız ki bu maddeler gaz haline geçebilsin. Demek ki Z maddesi eksi beş santigrat derecede gaz halindeyse eğer çoktan kaynamış demektir. O nedenle Z maddesinin kaynama sıcaklığının en düşük olması gerekir. Kaynama noktası en düşük diye yazıyoruz. Şimdi geldik elli santigrat derecedeki durumlarına. Y maddesi, artık Z ile işimiz yok. Y maddesi elli santigrat derecede sıvıyken X maddesi gaz haline dönüşmüş. Yani şöyle düşünün. Bizim Y'yi gaz haline dönüştürebilmemiz için ellinin daha üzerine çıkmamız lazım. Demek ki kaynama sıcaklığı en yüksek olan madde Y maddesiymiş. Kaynama noktası en yüksek diyoruz. Bu durumda sıralamamız Y büyüktür X'ten, o da büyüktür Z şeklinde olacaktır. Yani cevabımız A seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzdayız. Bize bir grafik verilmiş. Eksi on santigrat derece sıcaklığında ve katı halde bulunan saf X maddesine ait bir sıcaklık zaman grafiği. Önce maddemizin fiziksel hallerini bir yazalım. Burada maddemiz katı halde. Burada katı artı sıvı halde. Burada ise sıvı halde. İlk sıcaklığın sabitlendiği nokta erime noktası ee, ya da bunu tabii ki de e, soğuma olarak çizseydik burası donma noktası olacaktı. Ve buna göre bize hangi ifadeler doğrudur diye soruyor. X maddesi otuz iki santigrat derece kaynamaktadır. Yanlış, çünkü biz şu anda bu grafikte bu maddenin kaynama sıcaklığının ne olduğunu net bir şekilde söyleyemeyiz. otuz iki santigrat derecede de madde zaten erimektedir. O yüzden yanlış. Zamanla X maddesinin tanecikleri birbirinden uzaklaşmıştır. Madde sürekli ısıtıldığı için katıdan sıvıya ve ısıtılmaya devam ettiği zaman da gaz haline e, dönüşüm yapacaktır. Ve katıdan gaza doğru gittikçe tanecikler arası uzaklık giderek artmaktadır. Bu yüzden bu ifade doğrudur. elli santigrat derecede e, X gaz halindedir denilmiş. Bakın elli santigrat derece şu aralardaki bir değerdir ve bunun e, kesişimine baktığımızda maddenin bu sıcaklıkta sıvı halde olduğunu gözlemliyoruz. Bu nedenle bu ifade de yanlıştır. Bize yanlışları sorduğu için doğru seçeneğimiz bir ve üç C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuzdayız. Bize saf X, Y ve Z maddelerinin altmış santigrat derece sıcaklığındaki fiziksel halleri verilmiş. X maddemiz sıvı, Y maddemiz gaz ve Z maddemiz katı halde imiş. Ve bize bir, iki ve üç numaralı yerlere hangi sayıların getirilebileceği sorulmuş. Şimdi daha önceden de belirttiğimiz gibi e, verilen bir sıcaklıkta eğer bir madde sıvı ise bu sıcaklık değerinin donma sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasında olması lazım. Eğer verilen sıcaklık değerinde madde gaz halinde ise bunun kaynama sıcaklığından daha yüksek bir değer olması lazım. Eğer katı ise donma sıcaklığından daha düşük bir değer olması lazım. Yani sıvı iken değerimiz arada, gazken en sağda, katı iken ise en solda olmalı. Şimdi buradan yola çıkarak şöyle bir değerlendirme yapıyoruz. Bir numaralı değer altmıştan daha küçük olmalı. altmıştan daha küçük bir sayı olmalı. altmışı da dahil edebiliriz. iki numaralı değerimiz kesinlikle altmıştan daha küçük olmalı.
altmıştan küçük diye yazıyoruz. Ve e, üç numaralı değerimizin ise altmıştan daha büyük bir sayı olması gerekiyor. üç e, kuralı da sağlayan seçenek doğru seçeneğimizdir. E, önce bakalım altmıştan küçük olan, bakın B var, C var, altmışta dahil edebiliriz demiştik. Sadece A seçeneğini eliyoruz. İkinci e, değerimizin altmıştan küçük olması gerekiyordu. O zaman B'deki değer altmış beş olduğu için, D'deki değer yetmiş sekiz olduğu için C ve B seçeneklerini de eliyoruz. Ve üç numaralı değerimizin altmıştan büyük olması gerekiyor ki burada da E'yi eleyerek cevabımızı C seçeneği olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, yedinci sorudayız. Bize saf bir X maddesinin sıcaklık zaman grafiği verilmiş. İki kez hal değiştirdiği için bu maddemiz katıdır. Hemen yazıyorum katı. Katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz ve gaz halinde diye. Şimdi seçeneklerimizi inceleyelim. onuncu dakikaya kadar madde katı haldedir. onuncu dakikaya kadar, yani şuradan bahsediyor. Gördüğünüz gibi madde katı haldedir ve doğru bir ifadedir. yirmi beşinci dakikadan sonra on dakika boyunca buhar basıncı dış basınca eşittir. İnceleyelim. yirmi beşinci dakikayla otuz beşinci dakika arasında maddemiz artık kaynıyor. Kaynadığı zaman da sıvının buhar basıncı dış basınca eşittir. Burada kaynama gerçekleştiğinden dolayı, kaynama olayı gerçekleştiğinden dolayı sıvının buhar basıncı dış basınca eşittir. Bu nedenle B seçeneğimiz de doğrudur. Sıcaklığın ilk sabitlendiği sıcaklık erime noktası, ikinci sabitlendiği sıcaklık ise kaynama noktasıdır. Bu nedenle e, maddenin erime sıcaklığı altmış sekiz santigrat derecedir. Bu da doğrudur. Standart koşullar yirmi beş santigrat derecedir. yirmi beş santigrat dereceyi e, şu arada bir değer olarak alacak olursak yirmi beş santigrat derecede e, maddemiz, bakın onuncu dakikada maddemiz altmış sekiz santigrat dereceye çıkmış. Demek ki yirmi beş e, santigrat derecede e, katı e, grafiğinin üzerinde kesiştiğine göre maddemizin bu sıcaklık değerinde katı olması gerekiyor. Bu da doğru.
yirminci dakikadan sonra beş dakika boyunca, yani şurada gördüğünüz gibi e, maddemizin sıcaklığı artmış. Sıcaklık artarsa ortalama kinetik enerji de artar. Ama burada bize ortalama kinetik enerjinin değişmediği söylenmiş. Bu nedenle yanlış cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzdayız. Normal basınç altında erime sıcaklığı yüz kırk iki santigrat derece olan saf bir madde için hangileri doğrudur denilmiş. Önce normal basınç ne demek ondan bahsedelim. Normal basınç dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda e, ortam demektir. yüz kırk iki santigrat derece sıcaklığındaki E, madde bir atmosfer basınç altında ısıtıldığında bir süre sıcaklığı değişmeyebilir demiş. Şimdi yüz kırk iki derece bizim erime sıcaklığımız olduğu için biz elimizdeki maddenin katı mı sıvı mı olduğunu bilmiyoruz. Erime sıcaklığındaki bir katı ısıtıldığında sıcaklığı değişmez ama erime sıcaklığındaki bir sıvıya siz ısı vermeye devam ederseniz onun sıcaklığı artacaktır. Nasıl? Mesela sıfır santigrat derecedeki buza ısı verdiğinizde önce buzun eriyerek su olması gerekiyor. Ama siz sıfır santigrat derecedeki suya ısı verirseniz suyun sıcaklığı artmaya başlayacaktır. Bize maddenin katı ya da sıvı olduğu konusunda herhangi bir bilgi verilmediği için bir süre sıcaklığı değişmeyebilir ifadesini doğru olarak kabul ediyoruz. Kaynama sıcaklığı bir atmosfer basınç altında yüz yirmi derece olabilir. Kesinlikle olamaz. Çünkü daima erime noktası aynı basınç altında kaynama noktasından daima daha küçüktür. O yüzden bu ifade yanlış bir ifadedir. Standart şartlar altında bulunurken soğutulursa hal değişimi gözlenmez. Bizim maddemizin zaten erime sıcaklığı yüz kırk iki santigrat derece. Ee, biz e, standart koşullarda, yani maddemizi yirmi beş santigrat derecede alır ve bu maddeyi soğutmaya devam edersek bu maddede herhangi bir hal değişimi gözlenmez. Çünkü bu maddede hal değişimi gözlenebilmesi için mutlaka yüz kırk iki santigrat derecenin üzerine çıkılması gerekiyor. Bu nedenle üçüncü ifademiz doğrudur ve cevabımız bir ve üç C seçeneğidir. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzdayız. Saf bir madde sabit basınç altında soğutulduğunda verilen olaylardan hangileri gerçekleşebilir diye sorulmuş. Şimdi maddemiz soğutulduğuna göre gazdan sıvıya, sıvıdan katıya ya da gazdan katıya bir dönüşüm olabilir. Ee, sıvıdan e, katıya dönüşüme biz e, donma diyoruz. Gazdan sıvıya dönüşüme yoğuşma diyoruz.
E, gazdan katıya dönüşüme ise resüblimleşme, resüblimleşme ya da kırağılaşma diyoruz. Kırağılaşma. Ee, bir maddeyi soğuttuğumuz zaman ya e, sıcaklığında bir azalma olacaktır ya da gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru bir hal değişimi gözlenecektir. Sıcaklık azaldığı zaman da daima kinetik enerjinin azaldığını, yani doğru orantılı olduğunu unutmayacağız. Öncüllerimize bakacak olursak, e, saf maddeyi soğuttuğumuz zaman yoğuşma meydana gelebilir. Süblimleşme ısıtma olayıyla gerçekleşir ve ortalama kinetik enerji artışı değil azalışı gerçekleşebilir. Bu nedenle cevabımız yalnız bir, yani A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuzdayız. Bize verilen grafiğe göre saf suyun deniz seviyesindeki sıcaklık zaman değişimi gösterilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur diye soruluyor. Deniz seviyesinde dış basıncın bir atmosfer olduğunu unutmuyoruz. E, saf su dediğine göre maddemiz burada sıvı halde. E, yüz santigrat derecede madde kaynamaya başladığı için burada sıvı artı gaz halinde ve bu noktada da gaz halindedir diye yorumlayacağız. Suyun normal kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamdaki kaynama sıcaklığına biz normal kaynama sıcaklığı diyoruz. Bu grafikte bir atmosfer basınç ortamında çizilmiş ve kaynama sıcaklığı yüz santigrat derece olduğu için birinci öncülümüz doğrudur. Kaynama anında suyun buhar basıncı bir atmosferdir. Sıvımız yüz santigrat derecede kaynıyor ve kaynarken buhar basıncı bulunduğu ortamın basıncına eşittir. Yani bir atmosfere eşittir. Bu yüzden bu ifademiz de doğru. Su yüz santigrat derece sıcaklığına ulaştığı andan itibaren sıvı halde bulunmaz. Şimdi dikkat edecek olursak şu yüz santigrat derece sıcaklıkta e, şu noktaya kadar maddemiz sıvı artı gaz halinde bulunuyor. Giderek sıvı miktarımız azalırken gaz miktarımız artıyor ve artık bu noktada tamamen madde gaz haline dönüşmüş oluyor. Yani su yüz santigrat derece sıcaklığına ulaştığı andan itibaren sıvı halde bulunmaz ifadesi yanlış. Çünkü şu aralarda e, maddenin sıvı halini de gözlemleyebiliyoruz. Bu nedenle üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, on birinci sorudayız. Aşağıdaki hal değişimlerinden hangisi sonucunda X maddesi en düzenli haline geçer? Maddenin en düzenli hali nedir? Katı halidir. Demek ki bu olayların hangisi sonucunda madde katı hale geçiyorsa bizim cevabımız odur. Donma sıvı halden katı hale geçiştir. Erime katı halden sıvı hale geçiştir. Yoğuşma gaz halinden sıvı hale geçiştir. Buharlaşma sıvı halden gaz hale geçiştir ve süblimleşme katı halden gaz haline geçiştir. Bize katı hale geçişi sorduğu için cevabımız A donma seçeneğidir. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuzdayız. Yukarıdaki saf X maddesinin deniz seviyesindeki sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre X maddesi için hangi ifadelerin yanlış olduğu soruluyor. Şimdi zamanla sıcaklık azaldığına göre bu bir soğuma grafiğidir. Saf X maddesi denildiği için e, bir saf bir maddenin hal değiştirebileceği en fazla e, iki durum vardır. Yani iki kez hal, e, hal değiştirebilir en fazla. Bu nedenle maddemiz burada gaz halindedir. Burada gaz artı sıvı haldedir. Burada sıvı haldedir. Burada sıvı artı katı haldedir ve burada da katı haldedir. Ee, ilk sabitlenen sıcaklık değeri bizim yoğunlaşma noktamız, kaynama noktamız. İkinci sabitlenen sıcaklık değeri ise bizim donma noktamız, erime noktamızdır. Ee, bize hangi ifadelerin yanlış olduğu sorulmuş. Birinci öncülde seksen santigrat derece sıcaklığında kaynama gerçekleşmiştir diyor. Şimdi bu bir soğuma grafiği olduğundan dolayı seksen santigrat derecede yoğuşma gerçekleşmiştir. Çünkü biz maddemizi ısıtmıyoruz, biz maddemizi soğutuyoruz. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. yirminci dakikadan önce katı hal gözlenmez diyor. Ama bakın yirminci dakikadan önce, yani on üçüncü dakika ile yirminci dakika arasında madde sıvı artı katı haldedir. Yani katı hal gözlenir. O nedenle bu öncülümüz de yanlıştır. beşinci dakikadan on sekizinci dakikaya kadar ortalama kinetik enerji değişmez demiş. beşinci dakikadan on sekizinci dakikaya kadar ortalama kinetik enerjinin değişmemesi için sıcaklığın sabit kalması gerekir. Sıcaklık sabit olmalı. Ama biz beşinci dakika ile on sekizinci dakika arasını incelediğimizde bakın onuncu dakika ile on üçüncü dakika arasında sıcaklığın azaldığını gözlemliyoruz. Bu nedenle bu ifademiz de yanlıştır. üç ifademiz de yanlış olduğu için cevap E seçeneğidir.